Selamlar. Bugün size Baseus'un bir araç telefon tutucu. Aynı zamanda şarj yapan kablosuz şarj ürününü tanıtmak istiyorum. Bu ürünü yaklaşık olarak ben 10 gün önce aldım. Ürün gayet kullanışlı. Mekaniği ciddi anlamda sağlam. Yani cama falan oturduğu zaman hiç sorunsuz şekilde yerinde duruyor. Hani bir güneşten, ısıdan falan düşme yapmadı hiç bugüne kadar. Telefon arabamızı çalıştırdığımız zaman bir ilk önce kendisini kapatıp açıyor. Arkasından şu şekilde, hatta telefonda benim kalın bir kılıf olmasına rağmen, kartlarım ve kimliğimi koyduğum kalın bir kılıf olmasına rağmen sorunsuz oturuyor ve kapatıyor. Ve şarjla başlıyor zaten hemen. Gerçi şarjı çok hızlı yapmıyor. Yani böyle koyduğunuz zaman hızlı bir şekilde yüzde yükselmiyor. Ama sonuçta şeyimizi rahat bir şekilde şarjımızı yapabiliyoruz. Arkasından mesela çıkartmak istediğimde yan tarafında şurada bir tuşumuz var. Bu çok yani dokunmatik gibi. Aslında dokunmatik bir tuş değil ama yani ellediğiniz anda zaten açıyor. Kapattığınızda kapanıyor. En güzel yanı şu mekanik çok sağlam. Yani tamamen metal sistem. Ya alt şeyler falan da metal aynı şekilde. Yani parasına göre kullanılacak bir ürün. Tek handikapı, en sinir olduğum şey üründe. Arabayı kapattınız. Telefonu almak istiyorsunuz. Alamıyorsunuz çünkü şey kapalı kaldı. Motor kapalı kaldı. Tekrar açıp buradan açıp yani telefonu alıp aracı o şekilde kapatmanız gerekiyor. Genel olarak sıkıntısız bir ürün. Kablosunu direkt şuradan alttan verip bir USB çıkışından kabloyu bağlıyorsunuz. O da bir sorun yok. Yani alınabilecek, gerçi parasını hak eder mi etmez mi bilemiyorum ama bir ürün. Ben bu ürünü 250 TL'ye almıştım. Kadıköy Yazıcıoğlu'ndan. Aşağıda bu ürünleri satan bir bayi var. Ürünün kutusunu da tekrar göstereyim bu. İhtiyacı olanlar değerlendirebilir. Bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim. İşiniz gücünüz rast gelsin.